Baykar tarafından yerli ve milli imkanlarla geliştirilen Baykar AKINCI TİHA için Selçuk Bayraktar'dan müjdeli haber geldi. Bayraktar, 3. prototipini ve seri imalat ürünü Akıncı'yı üretiyoruz açıklamasını yaparak Akıncı'nın 2021'de göklerde Türkiye için hizmete başlayacağını söyledi. Savunma Sanayi Başkanlığı liderliğinde Baykar tarafından yerli ve milli imkanlarla geliştirilen Bayraktar AKINCI TİHA, taarruzi insansız hava aracı 2021 yılında göreve başlayacak. Baykar Teknik Müdürü Selçuk Bayraktar, Akıncı inşallah 2021'de göreve başlayacak. İkinci prototipi bitti. Biz şu an üçüncü prototipini ve seri imalat ürünü olan Akıncı'yı üretiyoruz. Geliştirme faaliyetleri devam ediyor. Kalifikasyon ve test uçuşları da hali hazırda devam ediyor. İnşallah 2021'de teslimatı sonrası göreve başlaması mümkün olacaktır. Hedefimiz bu yönde, dedi. Tuzgölü'nde yapılan Teknofest roket yarışmasında incelemede bulunan Türkiye Teknoloji Tanıtımı Vakfı, T3 Vakfı Mütevelli Heyeti Başkanı ve Baykar Teknik Müdürü Selçuk Bayraktar, Baykar tarafından yapılan Bayraktar AKINCI TİHA'nın 2021 yılında göreve başlayacağı müjdesini verdi. Bayraktar şunları söyledi. Akıncı inşallah 2021'de göreve başlayacak. İkinci prototipi bitti. Biz şu an üçüncü prototipini ve seri imalat ürünü olan Akıncı'yı üretiyoruz. Geliştirme faaliyetleri devam ediyor. Kalifikasyon ve test uçuşları da halihazırda devam ediyor. İnşallah 2021'de teslimatı sonrası göreve başlaması mümkün olacaktır. Hedefimiz bu yönde. Selçuk Bayraktar, Bayraktar AKINCI TİHA'nın kendi sınıfında hiçbir insansız hava aracında olmayan özelliklere sahip olduğunu belirtti. Bayraktar, Akıncı'ya kendi sınıfında neredeyse hiçbir insansız hava aracında olmayan özellikler bırakılacak. Bütün bunlar milli savunma sanayimizin ekosistemi sayesinde olacak. Bugün burada roket yarışmasını düzenleyen Roketsan önemli mühimmatlarını, füzesini geliştiriyor. TÜBİTAK SAGE farklı teknoloji sistemlerini geliştiriyor. Aselsan önündeki radarını yapıyor. Aslında bu da Teknofest gibi Akıncı da bir anlamda takım oyunu. Bütün alt sistemlerle birlikte o kabiliyetleri kazanacak. Bizim geliştirdiğimiz sistemler tümüyle otonom uçuş yönünde, yapay zeka bilgisayarları yönünde. Hava aracı bir anlamda robot uçak, mühimmat sistemleri ve elektronik kart sistemleri milli savunma sanayimizin eserleridir, dedi. Selçuk Bayraktar ürettikleri İHA'ların ise Deniz Kuvvetleri Komutanlığı envanterinde olduğunu, hem Ege hem de Akdeniz'de görev yapmaya devam ettiğini kaydetti. Yerli ve milli imkanlarla üretilen İHA'lar savunma sanayinde dünyanın sayılı ülkeler arasında. Bu sayede Suriye ve Libya'da savaşın yönünü değiştiren milli savaş uçaklarımız dünyanın gündeminden de düşmüyor. Son olarak savunma konularında başka ülkelerden ders alması gerektiğini belirten İngiltere Savunma Bakanı Ben Wallace, Türkiye'nin insansız hava araçlarını Libya ve Suriye'de etkili biçimde kullanmasının oyun değiştirici nitelikte olduğunu söyledi.
Hava ve Uzay Gücü Konferansı'nda konuşan Wallace, İHA konusunda Türkiye'yi örnek gösterdi. Wallace, İngiltere'nin savunma konularında başka ülkelerden ders alması gerektiğini söyledi. Wallace, Türkiye'nin 2019 ortasından bu yana Bayraktar TB2'leri Libya'da nasıl kullandığına bakın. Bu İHA'lar istihbarat topladı, gözetleme yaptı ve cephe, tedarik hatlarını ve lojistik üslerini hedef alan operasyonlar yaptı diye konuştu. Türk İHA'ları geçen yıl Temmuz ayında Libya Ulusal Ordusu'nun kontrolündeki Cufra Havaalanı'nı vurarak çok sayıda komuta kontrol noktalarıyla iki nakliye uçağını tahrip ettiler diyen Wallace şunları kaydetti. Ya da Türkiye'nin Suriye'de müdahil oluşunu ve elektronik harbi, hafif silahlı İHA'ları ve tankları, zırhlı araçları ve üzerindeki hava savunma sistemlerini durdurmaya dönük akıllı mühimmatı nasıl kullandığını düşünün. Haberlere göre Esed rejimi ağır kayıplar verdi. 3000 asker, 151 tank, 8 helikopter, 3 İHA, 3 muharip savaş uçağı, kamyonlar, 8 hava savunma sistemi, 1 karargah ve sair ekipmanla tesisler. İddiaların yarısı bile doğruysa bu oyun değiştirici niteliktedir. Almanya'nın en çok okunan gazetelerinden Die Welt, Bayraktar TB2 SİHA'ları konu alan kapsamlı bir makale yayınladı. Yazıda Türkiye'nin Bayraktar TB2 SİHA'larıyla devrim gerçekleştirdiği değerlendirmesi yapılarak bu nedenle diğer ülkelerin ilgisini uyandırdığı vurgulandı. Türk SİHA'larının ABD'nin MQ-9 Reaper SİHA'sına benzetildiği makalede Bayraktar TB2'nin savaş alanında çok daha etkili olduğu belirtildi. Almanya'nın etkili gazete ve dergileri sayfalarında Türk SİHA'larını övgüyle anlatan yayınlara devam ediyor. Geçtiğimiz hafta Der Spiegel dergisinde Türk savunma sanayisi ve Baykar tarafından geliştirilen Bayraktar TB2 SİHA'ların başarısını anlatan haberden sonra dün Almanya'nın etkili gazetelerinden Die Welt'te geniş bir makale yayınladı. Gazetenin yazarlarından Boris Kalnoki imzalı makalede Türkiye'nin Bayraktar TB2 SİHA'larıyla devrim gerçekleştirdiği değerlendirmesi yapıldı. Kalnoki makalesinde SİHA'ları ABD'nin MQ-9 Reaper İHA'sıyla kıyaslayarak Türk ordusu savaş alanında Bayraktar TB2 Amerikalılardan çok daha etkin bir şekilde kullanıyor. Örneğin Suriye'de Türk SİHA filosu gerçek bir hava gücü haline geldi. Aynı zamanda darbecilerin parçaladığı Libya'da da kullanılıyor ve Türkiye'ye askeri başarı getiriyor denildi. Die Welt makalesinde Türk SİHA'ları şöyle anlatıldı. Türk SİHA'sı Bayraktar TB2 ucuz ve etkili. Ankara geliştirdiği teknolojiyle askeri güç kazanıyor, diğer ülkelerin ilgisini uyandırıyor. Bayraktar TB2 SİHA MQ-9 Reaper adlı Amerikan İHA'sına benziyor. İkisi de insansız taktik hava araçları. Bu tür SİHA'lar genellikle bireysel hedeflere karşı seçici olarak kullanılıyor. Suriye'de Türk SİHA filosu gerçek bir hava gücü haline geldi, aynı zamanda savaşın sürdüğü Libya'da da kullanılıyor ve Türkiye'ye askeri başarı getiriyor.
TB2'nin rakiplerine göre çeşitli avantajları var. Hassas, ucuz ve etkili. Tam otomatik kontrol edilen Bayraktar TB2, tankları imha edebilen akıllı MAM-L füzeleriyle donatılmış. Düşük maliyetli olmaları nedeniyle bu tür SİHA'lar daha az varlıklı ülkelerin büyük askeri güçleri ele almasına da olanak sağlıyor. Örneğin Suriye'de Rusya, şimdilik Türkiye ile doğrudan bir çatışma riskini göze almaya cesaret edemeyecektir. SİHA'lar İdlib'de birkaç gün içinde düzinelerce Suriye savaş tankını, zırhlı aracı, zırhlı obüs ve silahı imha etti. Hava bombardımanı o kadar yıkıcıydı ki saldırıya uğramamış çok sayıda araç mürettebatı tarafından terk edildi ve daha sonra Türkiye'nin desteklediği muhalifler tarafından ele geçirildi. Libya'da da faaliyete giren Bayraktar TB2, darbeci General Halife Hafter'le savaşan Faiz Es-Serrac'ın Birleşmiş Milletler tarafından tanınan Ulusal Birlik Hükümeti'ni de güçlendiriyor. Şimdiye kadar darbeci Hafter başkent Trablus'un dışında ülkenin büyük bir kısmını yönetiyordu. Ancak Türkiye'nin müdahalesi, özellikle de Türk SİHA'larının kullanımı Serrac'ın lehine güç dengesini değiştirmiş gibi görünüyor. Serrac'a bağlı birlikler Mayıs ayı ortasında stratejik önemi bulunan Vatiye Hava Üssü'nü Bayraktar TB2 SİHA'lar sayesinde ele geçirdi.